Şişedeki mesaj. iki bin altı yılında Mark Anderson adında bir adam bir tekneyle denize açılır ve balık tutmak için gittiği bölgede doksan altı yıldır denizde dolaşan ve içinde mesaj olan bir şişe bulur ve o tarihte adını Guinness Rekorlar kitabına yazdırır. Anderson'ın yakın arkadaşı olan Andrew Leeper iki bin on iki yılında yine aynı tekneyle denize açılır ve bu kez de o doksan sekiz yıllık bir şişe bulur ve arkadaşının rekorunu kırmayı başarır. Napolyon ve Hitler. Doğum tarihleri arasında yüz yirmi dokuz yıl vardır. Dahası her ikisinin iktidara gelme tarihleri arasında da yüz yirmi dokuz yıl vardır. En garip olanı ise her ikisinin Rusya'ya savaş ilan etme tarihlerinin arasında da yine yüz yirmi dokuz yıl vardır. Bitmedi. Her ikisinin de Rusya'ya mağlup olma tarihleri arasında da yüz yirmi dokuz yıl bulunmaktadır. Şanssızlık döngüsü. Bir insan düşünün, tarihin en önemli gemi kazalarının üçünden de sağ olarak kurtulmayı başarmış olsun. Bahsettiğimiz gemiler de R M S Olympic, R M S Titanic ve H M H S Britannica. Ne var ki Yassap bu üç gemiden de canlı çıkmayı başarmış. Bu kadarını okuyunca onu şanslı bulabilirsiniz. Ancak bindiği üç geminin de battığını unutmayın. Otoyolda dede katliamı. Garip Olaylar dizisi iki bin iki yılında Helsinki'nin altı yüz kilometre kuzeyindeki bir otoyolda gerçekleşir. yetmiş yaşındaki bir adama otoyolda karşıdan karşıya geçmeye çalışırken tırın altında kalır ve ölür. İşin ilginç yanı ise daha sonra ortaya çıkar. Çünkü aynı yerin hemen on beş kilometre uzağında ve üstelik sadece iki saat kadar ötede yine yetmiş yaşında bir adam tırın altında kalarak ölmüştür. Ama durun, daha bitmedi. Çünkü raporlarda bu iki adamın aslında ikiz kardeşler olduğu ortaya çıkmıştır. Benzerliğe gel. Anne Hathaway'in eşi olan Adam Shulman'ın William Shakespeare'le fiziki benzerliği hakkında çok şey yazılmış ve söylenmiştir. Yalnız işin ilginç tarafı William Shakespeare'in eşinin adının da Anne Hathaway olmasıdır. Dünyanın en şanslı adamı Avustralyalı Bill Morgan bin dokuz yüz doksan dokuz yılında ölümcül bir travma yüzünden acilen hastaneye kaldırılır. Ancak duruma hemen müdahale eden doktorlar bile Morgan'ı kurtarmayı başaramaz. Ya da öyle düşünürler. Çünkü Morgan tam on dört dakika ölü kaldıktan sonra bir anda ve mucizevi bir şekilde hayata döner. Bu olay herkesi şaşkına çevirir. Ancak her şey bu kadarıyla da sınırlı kalmaz. Zira hastaneden birkaç hafta sonra taburcu olan Morgan ilk iş olarak kendine bir loto bileti satın alır ve sonucunda yirmi yedi bin dolar değerinde bir araba kazanır.
Asıl bomba ise loto bayinin sahibine teşekkür etmek için gitmesiyle gerçekleşir. Morgan, bayinin sahibine olayı tekrar canlandırmak amacıyla kendisinin elinde bir loto biletiyle fotoğraf çekmesini ister. Bu yüzden de yeni bir bilet satın alır. O bilet de kendisine iki yüz elli bin dolar kazandırır. Lincoln ve Kennedy. Hitler ve Napolyon arasındaki garip bağlantıya tuhaf dediyseniz bir de bunu dinleyin. Her iki başkan da bir seksenin üzerindeydi. Her ikisi de hukuk okumuştur. Ve her ikisinin de nadir görülen genetik bir bozukluğu vardır. Bir başka benzerlikleri ise her ikisinin de eşlerinin gözleri önünde başlarına aldıkları kurşunla öldürülmeleridir. Gair olansa Lincoln vurulduğunda tiyatroda yedi numaralı koltukta oturuyordu. Kennedy ise konvoyundaki yedi numaralı araçtadır. Toplu Katliam Parkı. Hitler, Stalin ve Fransız Joseph'in ortak noktası üçünün de Viyana döneminde bulunmuş olmalarıdır. Garip olan ise yürüyüşe çıkmak için üçünün de aynı parkı seçmesidir. Havasından mı, suyundan mı bilinmez ama aynı parka giden bu üç insan tarihe toplamda yetmiş dokuz milyon insanın ölümünün baş sorumluları olarak geçmiştir. Büyük başarı. Fotoğrafa bakınca sıradan bir araba kazası görüyorsanız sıkı durun. Çünkü olayın gerçekleştiği Ohio'da bin sekiz yüz doksan beş yılında sadece iki otomobil varmış. dört Temmuz. Bildiğiniz üzere Amerikalıların bağımsızlık günü kutlamaları her sene bu tarihte gerçekleşir. Ancak dört Temmuz tarihi aynı zamanda ülkenin kurucu babalarından olan Thomas Jefferson, James Monroe ve John Adams'ın da öldüğü tarihtir. Uçakta doktor var mı? Uçak yolculuğunda bir insanın kalp krizi geçirme olasılığı nedir? Hadi geçirdi diyelim. Acaba doktor bulunabilir mi? Olasılıklar şöyle bir kenarda dursun. Biz her iki soruya da muhatap olmuş Fletcher'ın öyküsüne bakalım. iki bin üç yılında ailesini ziyaret etmek için Liverpool'dan Florida'ya giden uçağa binen Fletcher, yolculuğun ortasında aniden fenalaşmaya başlar. Durumu gören bir hostes, Fletcher'ın kalp krizi geçirdiğini hemen anlar ve doktor var mı diye bağırmaya başlar. Ne var ki uçakta bir değil tam on beş tane doktor vardır ve hepsi de kalp cerrahisinde uzman isimlerdir. Uçakta bulunmalarının sebebi ise Florida'da düzenlenecek bir konferansa katılmaktır. Neticede doktorlar Fletcher'a hemen müdahale ederler. Allah rahmet eylesin. Güney Afrikalı bir astronomi hocası olan Danny Du Toit derslerinde öğrencilerine hayat ve ölüm döngüsü hakkında konuşma yapmaktadır. Uzun süren konuşmanın sonunu ise ölümün belirsizliği ve zamanının kestirilemeyeceği şeklinde bağlar. Zil çalıp ders bitince de çantasından bir adet naneli sakız çıkarır ve çiğnemeye başlar. Ve o sakız yüzünden boğulup ölür. Devlet ne yapsın?
İki kadın yakın zaman aralıkları içinde nüfus idaresine başvurur. Başvurma nedenleri ise kimlik hırsızlığıdır. Çünkü her ikisinin de evine sürekli haberlerinin olmadığı şeylerle postalar ulaşmaktadır. Nitekim nüfus idaresi yaptıkları yanlışlığın farkına varırlar. Ancak ortada gerçekten tuhaf bir durum vardır. Tahmin edeceğiniz üzere her iki kadının da ismi aynıdır ve doğum tarihleri on üç Mart bin dokuz yüz kırk bir de aynıdır ve babalarının Robert Campbell isimleri de aynıdır. Hepsi bu kadar da değil. Zira her iki kadının eşi de askerdir ve çocukları da aynı yaşlardadır. Tesadüfün böylesi. bin dokuz yüz elli yılında yaşanmış bir olay. Bir pazar sabahı Nebraska'da bulunan bir kilisede büyük çaplı bir gaz sızıntısı yaşanmaktadır. Ancak kimse hayatını kaybetmez. Çünkü pazar ayinine katılması beklenen on beş kişi de garip bir şekilde o gün kiliseye gitmekte gecikmiştir. Bu sayede ölümün kıyısından dönmüşlerdir. Kanalımıza destek olmak için beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.